Adıyaman'ın milli gelir kaynağı tütüne alternatif olarak üretilen ve yaklaşık altmış bin dönüm arazide ekili olan badem hasadının yapılmasıyla birlikte çiftçilerimiz badem fiyatının Tarım Kredi Kooperatifi tarafından belirlenmemesinden dolayı yetiştirmiş oldukları ürünleri piyasaya sunamıyor. Bu sene yirmi bin ton badem rekoltesi beklenirken ürünlerinin fiyatının belirlenmemesinden dolayı ürünleri ellerinde kalmasından dolayı çiftçiler iflas etme noktasına getirildi. Son iki yıldan bu yana badem fiyatlarının belirlenmemesi çiftçilerimizin zor durumda bırakıyor. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Münevver Helin Fırat, konuyla ilgili yetkilileri göreve davet ederek, tütüne alternatif olarak getirdiğiniz badem için fiyat belirlemesi yapmadığınızdan dolayı çiftçilerimiz mağdur durumda. Bu mağduriyet hem üreticilerimize hem de piyasadaki fiyatlara olumsuz etki yapıyor. Tarım Kredi Kooperatifi Genel Müdürlüğü görevini neden yerine getirmiyor? Çiftçilerimizin mağduriyetini gidermek için yetkilileri bir an önce göreve davet ediyorum. Eğer çiftçi milletin efendisi ise çiftçiye efendilik taslamak hiçbir siyasetçinin, hiçbir kurum müdürünün ve hiçbir kamu kurumunun işi değildir. Çiftçilerimiz bir yandan pandemiyle uğraşırken diğer yandan mazota, gübreye, elektriğe gelen zamlar ile uğraşıyor. Bu zor şartlar altında da olsa ekonomiye can vermek için canla başla çalışarak ülkede üretim yapıyor ama gelin görün ki ürettiklerini kendi görevini yapmaktan aciz bir kurum yüzünden piyasaya sunamıyor. Bizler Deva Partisi olarak sonuna kadar çiftçilerimizin yanında olacağımızı her platformda belirttik. Bugün de çiftçimizin sıkıntısının da bir an önce giderilmesi için yetkilileri görevlerine davet ediyoruz dedi.